Altıncı tabii ki göz nurumuz, gelecek nesillerimizi unutmadık. Onlar bizim gençlerimiz. Maalesef gençlerimiz üniversite imtihanlarına hazırlanıyor veyahut da kendi sınavlarına hazırlanıyor. Bulunduğu evlerinde belki ders çalışamıyor. Maalesef kütüphane eksikliğini gördük, tespitini yaptık. Bu noktada da en bu mevcut durum en az beş mahallede yeni kütüphaneler açacağız. Öğrenci yurtlarımız, üniversiteler ulaşım problemleri olmayan noktalarda kız ve erkek öğrencilerimiz için uygun maliyet ve konforlu yurt, konfor içerikli yurtları yapacağız. Biz bunu bu şiarı da Büyükşehir Belediyesi'nden öğrendik. Ücretsiz internet, bütün park ve sosyal tesislerde ücretsiz internet imkanı sunacağız. İnsanlarımız internet noktasında çok büyük sıkıntı içerisinde. Mevcutta zaten devletin kendi marifetiyle işletmiş olduğu internetin ucuzluğu maalesef hala yetersiz. Hala öğrencilerimiz, halkımız internetin kullanımından kısıtlı. Bu kısıtlı durumları en azından park ve bahçelere, sosyal tesislerimize taşırsak bir nebze insanlarımızı rahatlatır düşüncesi içerisinde planladık. Spor tesisleri oluşturacağız yine. Spor bizim en önemli projelerimizden birisi. Hem genç çocuklarımıza, hem gençlerimize, hem yaşlarımıza spor yapan bir Keçiören oluşturacağız. Binicilik ve atlı spor tesislerini Bağlum'da oluşturacağız. Yerini tespit ettik. Açıklamıyoruz. Allah muhafaza satabilirler. Dağ bisikleti, cross ve B M X yarışları yapacağız. Bunlara ilişkin çok güzel bir alan ayarladık. Açıkladığımızda inşallah çok heyecanla karşılayacağınız bir yer ve bunu Keçiören'i uluslararası en azından bir sporun yapıldığı merkez haline getireceğiz. Aktepe Spor Kompleksini biliyorsunuz. İzlettik sizlere, gördünüz. Yeni yüzme havuzları. Nereye gitsek çocuğumu yüzmeye gönderemiyorum diyor hemşerilerim. Onun için biz bunun kesinlikle çözümünü yeni yüzme havuzları açarak ve yerlerinde tespit ettik. Hepsi hazır durumda. Spor yerleşkeleri yaparak amatör spor kulüplerimiz maalesef ne olduğu belli olmayan parkların içerisinde kendi hayatlarını idame ettiriyorlar.
Ne cevherler var aslında. Onlara imkan verilse, imkan sunulsa onlardan da çok iyi gerçekten de futbolcular yetiştireceğine eminiz. Bir dönem hatırlar mısınız? Gençler Birliği altyapısıyla bir Türkiye'yi besliyor idi. Neden Keçiören Gücü veyahut da amatör spor kulüplerimiz beslemesin? Biz bunun öncüsü olacağız, söz veriyorum. Ve birebir üzerinde duracağımız mevzu. Keçiören Gücü Spor. Şu kardeşiniz gelmeden önce Keçiören Spor'un yanında olan bürokratlardan birisi. Ve biz buraları düşünmüyorduk, hayal etmiyorduk. Keçiören Gücü'nü sporumuzun her zaman yanında olduk ve daha fazlasını bizim dönemimizde görecek. Hak ettiği yere de bizlerin döneminde kavuşacak. Birileri laf yapacak, biz icraat yapacağız.